Şimdi konuyla ilgili unutabileceğim yerleri buraya not aldım. Böyle. Şimdi birazcık ara vereceğim çünkü zaten fizikte yeterince zorlanıyorum. Kendimi daha fazla soğutmak istemiyorum. Sonra da buradan konu testlerini çözeceğim.
Bu açıyı çok beğendim. Çok tatlı görünüyor. Şu an gerçekten fizikten çok sıkıldım. İki buçuk saat çalıştım. Hem konu çalıştım hem de e, kaç soru çözdüm? on iki, yirmi dört. Bir de paramparça olmuş. yirmi dört, <laughs> otuz beş, kırk üç, elli dört soru çözmüşüm. Bir de yapamadıklarım da var. Burası ve burası yapamadıklarım. Bunları da bir güzel not aldım hepsini. Gerçekten de anladım. Şimdi sıkıldığım için bunu kapatıyorum. Şimdi hangi derse başlasam ki? Şimdi biraz canlıların sınıflandırılmasından sonra çözeceğim. Bir üç dört test bundan çözerim. Sonra bir de bu mikroorganizmalarla ilgili sorularım vardı. Bunlar da çözmüştüm. Mikroorganizmaları şey yapacağım. Tekrar etmiş olacağım. Bunları şey yaparak. Buraya geçirerek. Ondan sonra da e, bu mayoz mitoz var. Onlar bana çok basit geliyor. Onu bir tekrar ederim. Biraz da belki ondan sonra çözerim. E, bu kadar. Yani <laughs> daha ne yapayım falan diyemişim. Yok, elimden geldiğince bugün çalışmaya çalışıyorum. Bu kadar. Üç dakika olmuş. Hı. <laughs> Çok tatlı oldu. Bunu biraz daha eklersek sanki olur gibi.
<laughs> Ellerim. Bence tatlı oldu. Ayakları ama bir şey mi oldu? Olmadı mı? Buna biraz...
Ne bu Cansu?
Ha?
Ne bu?
Olaf. <laughs> Elleri sarılmaya bayılır. <laughs> Buraları şimdi keserim. Şimdi bu diş olmuş mu yani? Bak çıkar bir. Biz diş yapamayız. <laughs> Hmm, çok tatlış. Hoşça kal. Bay bay. Bay bay.
Bak bu şeyde abime çok güzel bir şey çıkmaz.
Bay bay. Dışarıdan geldiğim zaman öyle bir yorulmuşum ki yani aslında yorulmadım da ama galiba temiz hava çarptı, anlamadım. Bayılmışım. Öyle bir uyumuşum ki yani böyle böyle uyumuşum, bu böyle yüzüme yapışmış, elime yapışmış falan, ben böyle ayrıldım yani. O yüzden aslında videonun atılması konusunda biraz aksaklıklar yaşadım. Keşke uyumasaydım diyorum ama artık uyumuşum yani. Daha erken atmayı planlıyordum. En azından saat yedi gibi falan atmayı planlıyordum ama uyuduğum için şu an saat sekiz kırk. Bir anket paylaştım. Videoyu atayım mı atmayayım mı diye. Orada da biraz kötü bir espri gibi bir şey oldu ama olsun. Bence şirindi. Şimdi biraz onu bekleyeceğim. Bir on on beş dakika kadar. Yani birkaç kişi olsa bile, böyle beş kişi olsa bile şu anki kararsızlığımdan iyidir. O yüzden birazcık bekleyeceğim. Bir de dün çok işsizim ya, hani çok boş zamanım var ya. <laughs> O yüzden cidden çok boş zamanım var. Kendime garip garip şeyler yaptım. Bakın şimdi. Ataşlarımı hiç beğenmiyorum. Aslında gidip almam lazım güzel sevebileceğim ataşlardan ama e, kendime ataç yaptım. Ama çok saçma yaptım. Yani sadece belirgin olsun diye. Mesela böyle bir şey yaptım bakın. Bu ne biliyor musunuz? Bu e, hasır ip. Bunu böyle buraya bağladım. Ya sadece şey olsun ya. <laughs> Böyle yapayım falan yok. Ee, sadece belirgin olsun diye, anladınız mı? Bir tanesine tül koydum böyle. <laughs> Biraz garip oldu. Ondan sonra böyle ünlem koydum. Bu bence şirin oldu. Sonra böyle yaptım. Sade, küçük, şirin bir şeyler yapmaya çalıştım. Şirin değil aslında. Sadece belirgin olsun yeter. Bence aralarında en güzel bu olmuş yine yani. Biraz böyle el yapımı olduğu için garip duruyorlar ama bir tane daha böyle.
Mesela böyle görünüyorlar. Bakın. <laughs> Hayır hayır, böyle göstermeyeceğim. Bakın böyle görünüyorlar. O yüzden e, gidip kendime aslında almam lazım. Yani çünkü daha güzel ataşlar görmüştüm dışarıda. Bunları böyle bu kutuya koydum yani ne yapayım. Daha neye koyabilirim ki? Aslında kutu da çok şirin yani. Şimdi baktım yüzde seksen at gelmiş. beş kişi oylamış. O zaman atıyorum. Düzenleyip direkt atacağım. Yani bu konuştuklarımı düzenleyeyim direkt atayım. Bir de bu YouTube'daki banner kısmını kendim yaptım. O kadar tatlı oldu ki çok beğendim. Çok mutlu oldum. Yaptım, oraya koydum ya. Ondan sonra tüm herkese söyledim. Anneme söylüyorum, babama söylüyorum, abime söylüyorum. <laughs> Bakın ben banner yaptım. Çok güzel oldu falan filan diye. Ona da bakın. Bence çok tatlı oldu.
He.
De ki baba ne olur Cansu için böyle bir şey yapsak, canım kardeşim için.
Hayır ya oğlum, sen kendine zorla bakıyorsun.
Ne zaman gördün ya?
Ya bırak Allah'ını.
Ben gayet kendime iyi bakıyorum. Kediye de bakabilirim.
Konuşma ya. <laughs> Buna güldüm. Buna güldüm yaş.
Abi tam gider misin ya? Üf, gider misin ya? Videomuzun o zaman sonuna geldik. Böyle biraz loş bir ortamda kapanış yapıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.